Balıklarda durum aynı. Şu anda havuz balığı var. Havalar esiyor. Zaten havalar esiyor. Balık sezonu şu anda çok nadir. Hamsi zaten bitti. Ama şimdi kayıkçılarda şu var. Bu sene palamut, çinekop mevsimi biraz yoğun geçti. Kayıkçılar ufak tefek yani güzel paralar kazandılar. Şu anda denize çıkıp da o Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayındaki birikimlerini denizde mazota harcamak istemiyorlar. Çok da denize çıkmaya hevesli değiller. Sezon bitti gibi bir şey. Karadeniz'de 100 kayık varsa şu anda 50-60 tanesi zaten kayığı limana çekti, bağladılar. Bundan sonra olacak şeyler mezgit, o da çok miktarda olmaz. İstavrit, o da çok miktarda olmaz. Yani sezon bitti gibi bir şey. Bundan sonra havuz balığına devam inşallah. Levrek 135 lira, somon 100 lira, alabalık 80 lira, çupra 125 lira.